Merhaba arkadaşlar. Ee, bugünkü kutu açılışımız yine e, Clio aracımıza iki bin yirmi üç model S C Joy paket e, Clio aracımıza kol dayama aldım. Omsa e, markası. E, çok tutuluyor. E, gruplarda ya da diğer yorumlar okuduğumda, e, kendi emsallerine göre, e, tutulan, e, bir ürün. Orijinali pahalı olduğu için, e, biz de tercihimizi Omsa'dan yana kullandık. Ee, N on birden TrendTurk diye bir firmadan satın aldım. iki üç gün içerisinde geliyor. Aras Kargo, e, getirdi. Kut, böyle bir kutulama yapmışlar. Bence büyük bir kutu. E, yani böyle bir kol dayama için daha kare bir kutu olabilirdi ama uzun bir kutu kullanmışlar. İçini açıp bakacağız. dokuz yüz elli T L şu an, e, ücreti. Onun haricinde iki bin yirmi ve üzeri diyor. E, ben şu an kutu açılışı yapacağım. Sonrasında da aracın içerisine takarken ekstra bir video olur. E, oynama falan oluyor mu? Ama genelde yorumlarda böyle sallayınca, e, çok sabit kalmadığını söylüyorlar. Biraz oynama oluyor. E, ama tabii uzun yolda ya da kol dayandığınız zaman sizi rahatsız etmiyor. Bence önemli olan kısım o. Onun haricinde şimdi kutumuzu açalım. Evet, şöyle bir yapışkan sürmüşler. Şöyle bir şey çıkıyor. E, paketlemeyi beğenmedim. E, hem kutu içerisi çok geniş, e, hem de sarsılabilir, e, oraya buraya. Biraz daha güzel paketleme olabilirdi bence. E, ilk görüşüm bu. Paketlemeyi beğenmedim. Zaten kocaman. İlk baktığımda süpürge makinesi falan aldık sandık ama, e, kutusu bence güzel değil. E, bunda sadece böyle bir patpata koymuşlar. Herhangi bir bant falan yok. İçinden başka bir şey çıkmıyor. Ee, sanırım bu iki yüz gram mıydı bilmiyorum ama çok ağır değil. Şuralara baktığımız zaman biraz tozlanma var. Buraları sileceğiz. Ee, ezilme büzülme şu küçük taraflarda biraz var. O da normal. Kargo ile geliyor. Oraya buraya değiyor. Ee, siyah var zaten bunlardan. Şimdi bu dikişlere gelelim. Ee, yumuşak bir hissiyatı var ama çok premium bir hissiyat mı? Değil. Ama yumuşak. Böyle siyah dikişleri var. Ee, bunu direkt herhangi bir şey olmadan direkt, e, aracın bardaklı kısmına oturtuyorsunuz, e, diyebiliyorum. Buraya bastığınız zaman Bu bu şekilde açılıyor. E, derin bir var mı? Telefon, cüzdan bence buraya sığar. Bu şekilde telefon cüzdanınızı koyabilirsiniz. İçinde e, plastik plastik ama çok ince bir bez tabakası var. Premium hissi vermiyor. Ama biraz bez tabakası var. Tekrardan buradan basıyorsunuz. Ee, bunu indirirken de sanırım araba tuttururken şöyle basıp indiriyorsunuz. Bu şekilde duruyor. Yani dış görünüş bu şekilde. Ekstra aktarabileceğim bir şey var mı? Ee, sadece paketlemeyi çok beğenmedim. Ee, bu konuda kendilerini geliştirmeleri lazım. Daha iyi bir paket olabilir. Çok ufak tefek bir sürtüşme yerleri var. Onun haricinde biraz tozlanmış. Ee, farklı renk seçenekleri yok. Sadece siyah satılıyor. Ee, bir de e, arabaya takarken ki ayrı bir video çekeceğim. Şu anlık e, yüzde yetmiş seksen oranında memnunum. Hissiyat olarak dediğim gibi sert plastik. Çok bir şey beklemeyin. Ama bakacağız. Arabaya takınca bakacağız, değerlendireceğiz. Şu anlık bu kadar.